Arkadaşlar, bugün sizlerle e, Brawl Stars videosu çekeceğim. Şimdi
Ay dur çekme, dur çekme, çekme, sonra çek onu.
şimdi bir karakterini aldık. Ender Savaşçı açılır diyor. Bul alacağım. Bulu alacağım yani.
Merhaba arkadaşlar.
Girmemiş. Mesela.
Bu burada Yakup Enes Yılmaz. Kanalın adı Enes Pro yüz. Bunun kanalı var ama çekmiyor.
Ee, şimdi
Burada deliriyor katil kim oynuyor.
şimdi şeyleri aldık.
Eren de. Bu burada Brawl Stars çekiyor.
Maçı birazdan gireceğiz. Üçü de şeyi de alayım.
Şöyle göstereyim. Bu burada yarım saattir böyle Brawl Stars oynuyor.
Ee, diğer birinci hediyem hangisi?
Ee, ben de öyle şey yapıyorum işte.
Şuymuş, saçma. Yani.
Çekeyim dedim.
Neyse, neyse değer yine de alırız.
Hadi bay bay arkadaşlar. Ee, bu kanalı Enes Pro yüz.
Bedavaysa.
Oradan abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Ee, şimdi aldık bunu da.
Abi de sensin.
Geçelim.
Şerifim! Geçemem!
Yanlış yere girdim.
Geçemem şerifim! Şerifim! Geçemem.
Şimdi bir karakterini şu.
Uzak durun benden!
Şöyle.
Uzak durun!
Şimdi böyle yükseltelim karakterimizi. Şimdi maça giriyoruz. Bakalım kazanabileceğiz mi?
Kim katil?
Ee, şimdi e, giriyoruz arkadaşlar. Bir ile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ben en sona kalmaya çalışacağım. Ben neyse kazanalım. En kolay zaten kazanmak da ama bunu mermisi niye bir? Onu anlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi adam ölecek kadar bilmiyorum. Çok kötü. Neyse alalım mı? O beni aldı bence. Şöyle sıkalım buradan. Vuramasın. Oy! İki vuruş da aldık. Arkadaşlar. Oh hayır hayır alma alma alma. Allah rızası için. Şöyle sıkıyorum. Neyse boşver, adamı kaybettim. Şu şuradaki kutuyu alalım arkadaşlar. Bu kutular e, alınca can veriyor bize. Daha çok canımız olma, olması için. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Diğer videom trolldü. Arka, arkadaşlar birinci olduk. Zaten çok kolay hepsi.
Şimdi arkadaşlar bir şeyler geldi. Tamam, bu da değer. Güzel bu da. Neyse. Şimdi şu... Arkadaşlar hangisi gelmiş? Neyse ben bunları biriktireceğim arkadaşlar. Şundan. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi maça başlıyoruz. Sonra bir daha birinci olursak ya, e, videoyu kapat kapatabilirim yani. Belki de bir tane daha maç oynarız. Abi çok yavaş gidiyor ya. Hem çok az canı. Ana arkadaşlar dondu. Heh, geldi yine. Biraz kasıyor da.
Telefon kapandı yazdım. Telefon kapandı yazdım. Gerçekten. O burası değil mi?
Şimdi arkadaşlar kimi alalım? Adam almış. Şöyle yavaştan vuralım adamları. Zaten kolaylar. Oy bak adamı aldım.
Gerçekten ben dışarıdayım bak.
Hadi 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 ben alayım. Hayır ya, yenildik be.
Bilmiyorum.
Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Diyelim.
Abi senin
Yedi kupa da değer. Neyse. Değer yani.
Let's see what's buzzing.
Neyse. Şimdi kupa yolundan şunları biriktireceğim. Biriktirdiğimde bir şeyler yapacağım. Şunları da biriktireyim arkadaşlar.
Ben bir şeyim. Ben katil ya da ben katil ya da Recai yazıyor.
Yeni haftaya girelim arkadaşlar. Tamam. Maça girdik bir ile. Bir değiştirince başka karakter al, bu, bu maç bitince başka karakter alacağım yani demek istedim. Dur, maç başladı. Hemen de adamlar sıkıyor var ya. Dur, ben şurada bekleyeyim yavaşça. Adamları alalım. Oy bana kim vurdu ya?
Böyle video çekiyorsun ya. Videomu bozarım. Videomu bozarım.
Arkadaşlar şimdi adım almaya gidelim de. Oğlum hemen de öldüm arkadaşlar ya. Keşke ölmeseydim. Neyse bir kupa değer. Hem bu karakterle hemen ölüyorum zaten.
Bile çok kötü oynuyorsun sen. Arkadaşlar bu bile çok kötü oynuyor. Bunun görmeyin oynayıp.
Daha yeni aldım arkadaşlar bu karakteri.
Yok arkadaşlar, yalan atıyor. dört yıl önce aldı. Bu hesabı da çok eskiden. Şimdi bağlanıyor Supercell olarak arkadaşlar.
<laughs>
Bu da sana size yalan atıyor burada.
Ya o yalan atıyor arkadaşlar. O yalan atıyor. Zaten gördüğünüz ilk başı daha yeni aldım.
Hmm. Ay! Öldüm bu arada.
Bugün arkadaşlar iki tane video paylaşacağım. Bir tanesini paylaştım zaten. Bu da şimdi paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi o maça gidiyoruz. Edgar'ı alıyoruz. Adamı aldık. Çok kolay zaten. Adama adam nerede? Onu anlamadım. Şurada bir tane adam var. Al hadi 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 hadi. Aldık adamı. Edgar'la iyi oynuyorum da. Sü Aa, bir kişi daha aldık arkadaşlar.
Nasıl ya? Abi oğlum nasıl da bu?
Arkadaşlar şimdi bak nasıl alıyorum adamı da. Hadi hadi hadi.
Ben yazdım.
Neyse aldık bunu da. Bu da kolaydı.
Ben yazdım inşallah. Ya ne geldi?
Diğer adam nerede? Onu arıyorum. Arıyorum arkadaşlar. Adama da aldık arkadaşlar. Şimdi Gale'le oynayacağız. Bu arada size ben karakterini göstermeyi unuttum. Dur, bu, burası bitsin. Göstereceğim şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey var. İki Nita, Colt, Brock, El Primo, Poco, Jesse, Dynamike, Daryl, Jackie, Emz, B, Edgar, Gale. Bunlar var bende şu an. Neyse şimdi oynayalım arkadaşlar.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar hemen öldü adam. Yok ben olacağım. Hop. Oo! İlkten öldük arkadaşlar. Gale'la çok kötü oynuyorum da ben. Neyse biraz yavaş yavaş güzelleşir. Zaten iki eksi geldi. Neyse ben en sonu kalmaya çalışacağım. Direkt adamları dalmayacağım ama onun yeteneği direkt yan yana koyuyor alanları.
Slow and steady wins the race.
Bak mesela öldüm. Yok ölmedim. Yok ben aldım bu adamı. Bak en kolayı Colt.
Hadi be. Uy, fake attık adama. Neyse, o da bana fake attı. Arkadaşlar. Şöyle saklanalım arkadaşlar.
Seni ben, seni geberttim.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar şimdi adam nerede onu bulmaya çalışıyorum. İki tane kişi kaldı zaten. Benle beraber üç sayılı öyle. Neredeler? Uy, adam çok iyi oynuyor. Neyse üçüncü olursak bir şey olmaz. Kaçtık adamdan. Adam mı aldı? Oy, hadi. Canas, canas, canas. Canas. Ama nasıl oluyor? Çok az canım kalmalıydı. Neyse yenildik de. Neyse.
Off I go.
Uy, üç tane şey geldi arkadaşlar. Hatta iki olmuş. Neyse.
Dedik ya videodayım.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitirmek zorundayım. Bir dakika. Bir şey ayarlayacağım da.
Bir işim var.